Videoda göreceğiniz her şeyin bir oyundan ibaret olduğunu lütfen unutmayın. Kendi kendinize tanı koymaktan kaçının ve profesyonel bir yardım almaktan çekinmeyin. Keyifli seyirler dilerim. Bir insanın hayatının kontrolü sizin ellerinizde olsaydı ne yapmayı tercih ederdiniz? Hastalıkları teşhis edip onu tedavi etmek için canla ve başla mücadele mi ederdiniz? Yoksa bütün sistemlerine saldırarak onu acımasız bir şekilde yok etmek mi isterdiniz? Birlikte çıkacağımız bu macerada insan hayatına her iki pencereden de bakacak ve tercihlerimizi ona göre yapacağız. İlk olarak bir insanın hayatını kurtarmaya çalışacağız. Yani doktor olarak başlayacağız. Hem ölüm hem yaşam, her ikisinde de birden fazla yerde çalışacağım. Yaşam kısmında tıp fakültesi, sağlık ocağı, hastane ve yoğun bakım ünitesi bulunurken, ölüm kısmında ise morg, mezarlık, kesimhane ve terminal dönem hastalarıyla uğraşacağım. Bu bölümün bir inceleme olmasını istediğimden ilk görevlere odaklanacağız. Staj görevi de sağlık alanında karşılaşacağımız ilk hastayı içerecek. İlk hastamız olduğu için de bize fazla yüklenmeyecekler, ancak iyi bir izlenim bırakmamız çok önemli. Buraya kadar işlerin nasıl ilerleyeceğini anladıysanız tıp fakültesine geçiş yapabiliriz. İlk hastamız Ali Kılıç isminde yaşlı bir adam. Kendisi dolaşım ve sinir sistemlerini hedef alan birkaç hastalıktan müzdarip ve şikayetleri arttığı için herkesin yapması gerektiği gibi hastaneye başvurdu. Bizim görevimiz ise Ali Kılıç ölmeden önce yüzde yüz iyileşmeye ulaşmak. Yani bütün hastalıkları teşhis ve tedavi etmek. Ali Kılıç'ın vücut sistemlerinde ortaya çıkacak olan çeşitli hücreleri toplamak da bu işin temelini oluşturuyor. Toplayacağımız bu hücrelerle birlikte puanlar kazanacak ve bunları da teşhis ve tedavi yöntemleri için kullanacağız. Bir gözüm hücrelerde, diğer gözüm de sol taraftaki panelde olmak zorundaydı. Ali Kılıç'ın sistemlerinin sağlığını orada görebiliyordum. Şu an için en sıkıntılı olanı ise sinir sistemiydi. Belirtiler sekmesine baktığımda ise şiddetli bir şekilde titreme yaşadığını gördüm. Ayrıca idrarda kan, şişme morarma, kan tükürme, kas ağrıları ve düzensiz kalp atışı problemleri de yaşıyordu. Şiddetli titreme ve sinir sisteminin hızla çöküyor olması aklıma direkt olarak Parkinson hastalığını getirdi. İdrarda kan, şişme gibi belirtiler ise dolaşım veya böbrek sıkıntılarına işaret ediyor olabilirdi. Hastalıklara temeli sağlam bir tanı koymamın çeşitli yolları vardı. Her bir yolda birden fazla farklı hastalığı ortaya çıkarabiliyordu. Daha fazla zaman kaybetmek istemiyordum. Hastanın yaşından dolayı demans ve Parkinson hastalığından şüphelendiğim için bir beyin P E T taraması yaptırmaya karar verdim. Dolaşım sisteminde ortaya çıkan belirtilerin ise pıhtılarla alakalı olabileceğini düşündüm. Bu yüzden ultrasona gönderdim. Testlerin sonuçlarını beklerken de her zaman yapacağım gibi hücreleri toplamaya devam ettim. P E T taramasının sonuçlarında Parkinson hastalığı pozitif gelmişti. Hemen ardından da ultrasonun sonuçları geldi ve iki şüphem de doğru çıkmış oldu. Parkinson hastalığı ve pıhtılar. Parkinson hastalığının tedavisi için iki tane farklı ilacın kombinasyonunu kullanmaya karar verdim. Bir tedaviden ziyade semptomların bastırılmasını sağlayacaktı. Pıhtılar için de pıhtı çözücü kullandım. Birkaç tane sorunu tespit etmeyi başarmış olsam da çok daha fazla sorun olduğu ortadaydı. Öyle ki boşaltım sistemi de aynı hızla çökmeye başlamıştı. Böbreklerdeki sıkıntının kaynağını çözebilmek için bir M R ürografisi yaptırdım. Sonuçların negatif geldiğini görünce de birazcık şaşırdım. Belki de böbreğe bağlı olan başka bir yerde problemler yaşanıyordu. Teşhis ve tedavilere devam ederken bir yandan da Ali Kılıç'ın yaşam sağlığını İyileştirmeye çalışıyordum. Günlük hayatta ona yapması için çeşitli aktiviteler öneriyordum. Bu aktivitelerde tabii ki sistemlerin toparlanmasına yardımcı olacaktı. Yaptığım onca testin sonucunda bir yere varamayınca aklıma başka bir şey geldi. Belki de Ali Kılıç'ın yaşadığı problem böbreğinde değil prostatındaydı. Bu fikirde emin olabilmek için bir biyopsi yaptırmam gerekiyordu. Sonuçların gelmesi o kadar da uzun sürmemişti ve tahmin ettiğim üzere kendisi prostat kanseriydi. Prostat bezinin tamamını veya bir kısmını alabilir ya da radyoterapiye gönderebilirdim. Ali Kılıç'ın sistemleri gittikçe kötüleştiği için kesin ve hızlı tedavilere ihtiyacım vardı. Ayrıca kendisini pıhtılardan kurtarmış olmama rağmen dolaşım sistemi iyileşmemişti. Bunun sonucunda da elektrokardiyografi yaparak kalp hareketlerini izlemeye karar verdim. Vermiş olduğum bu karar da bayağı bir verimli çıktı. Kendisi damar ve kan basıncı ile ilgili bütün hastalıklara sahipti. Sadece kalp krizi geçirmemişti. Hızlı bir şekilde tedaviye geçmek zorundaydım çünkü dolaşım sistemi yüzde on yedi seviyesine kadar düşmüştü. Bir sistem yüzde sıfıra düşerse diğer sistemlere hasar vermeye başlıyordu. Mümkün olduğunca hızlı hareket etmem lazımdı. Farklı tedavi yöntemleriyle dolaşım sistemini tekrardan kazanmaya çalışsam da geç kalmıştım. Ali Kılıç yoğun bakım ünitesine kaldırılmıştı. Bu noktada işler birazcık ciddileşmişti. Onun ayakta kalabilmesi için elimden gelen her şeyi yapıyordum ancak yeterli olmuyordu. Yapmış olduğumuz bir beyin M R'ı çekimi sonucunda da kendisinin Alzheimer olduğunu öğrendim. Son iki hastalığı da tedavi ettikten sonra yapabileceğim tek şey onun iyi olmasını ummaktı. Bir yandan da yoğun bakımda olmasına rağmen yoga, ağırlık kaldırma gibi şeyler yaptırarak sağlığını toparlamaya çalıştım. Acılarla geçen üç yüzü geçik günden sonra nihayetinde Ali Kılıç sağlığına kavuşmuştu. Sistemleri bayağı bir hasar görmüş olsa da zaman içinde toparlayacaktı. Böylelikle ilk görevimi tamamlamış oldum. Sıradaki görevler çok daha zorlu olacaktı. İkinci görev bir teşhis göreviydi. Yapmam gereken tek şey hastalıkları bulmaktı. Tedaviyi hastane üstlenecekti. Buradaki amaç da belirtiler üzerinden hareket ederek hastalığı tespit etmekti. Kendimi geliştirmemi istiyorlardı. Tablonun geneline baktığımda Murat Kaşık ismindeki hastanın çok yoğun sinir problemleri yaşadığı ortadaydı. Hafıza kaybı, baş dönmesi, refleks kaybı, anksiyete gibi problemler sinir hastalıklarının en büyük belirtileriydi. Bunun dışında yaşadığı yorgunluk ve deri döküntüsü gibi hastalıklar beni birazcık da lupusa itmişti. Tabii asla lupus olamazdı. Önceki görevimden elde ettiğim tecrübelerle birlikte Murat Kaşık'ın testis kanseri olduğunu hızlı bir şekilde tespit etmiştim. Problemlerin en kritiğini eledikten sonra diğerlerine geçiş yaptım. Sinir sistemi üstünde testler yürütmem gerekiyordu. Bu testlerin ilki de Alzheimer şüphesini doğrulamak için beyin M R çekimiydi. Yapmış olduğum tek bir testle birlikte neredeyse bütün sinir sistemi hastalıklarını ortaya çıkarmıştım. Alzheimer, Parkinson, kronik stres, sinir krizi ve benzeri. Hastamın sinir sistemi tamamıyla çökmüş haldeydi. Tedaviler devam ederken ben de kas sisteminde yaşanan problemin kaynağını bulmaya çalıştım. Başta bunun potasyum eksikliği veya deri kanseri olabileceğini düşünsem de ikisi de negatif gelmişti. Bu da kafamda daha fazla soru işaretine neden oldu. Bulmam gereken iki hastalık daha kalmıştı ve hastamın durumu gittikçe kötüleşiyordu. Bir bağışıklık hastalığının sinir sistemine de zarar vereceğini düşünerek birkaç tane test yürüttüm Ve hastamın ışığa duyarlı olduğunu fark ettim. Geriye bir teşhis kalmıştı. Bunu da tamamlarsam hastam kurtulacaktı. Çok zaman kaybetmiş ve son teşhisi yapana kadar hastamın sinir sisteminin çökmesine sebep olmuş olsam da son rahatsızlığında uykusuzluk olduğunu buldum ve böylelikle bu görevi de tamamlamış oldum. Tıp fakültesinin son bölümü olan ihtisasa geldiğimde yapmam gereken tek şey hastamı tedavi etmekti. Tabii her şey bu kadar basit olmayacaktı. Hastamı tedavi etmek için yüz doksan günüm vardı. Ayşegül ismindeki hastamın en büyük şikayeti karın ağrısıydı. Boşaltım sistemi gayet düzgün bir şekilde çalıştığı için bunun bir kadın hastalığı olduğundan emindim. Teşhisi erken yapmak ve direkt olarak tedaviye başlamak istediğimden odaklanacağım ilk yer burasıydı. Yumurtalık kanseri için yaptığım testler pozitif gelince direkt olarak kemoterapiye başladım. Erken teşhis gerçekten de insan hayatını çok etkiliyordu. Hastamın ayrıca kronik stres ve sinir krizi gibi hastalıklardan da muzdarip olduğunu öğrendim. Elimizde olan belirtilerden yola çıkarak testlerimi sürdürdüm ve çok geçmeden bütün hastalıkları tespit ettim. Her birine de ayrı düzeyde ve yüksek kalitede tedaviler uygulayarak hastamı hızlı bir şekilde kurtarmış oldum. Karmaşık rahatsızlıklar gelmediği için fazlasıyla şanslıydım. üç hastayı da kurtardığım için tıp fakültesinden mezun olmuştum. Şimdi ise hayata diğer pencereden bakma zamanı. Yaşam kadar ölüm de hayatta çok büyük bir rol oynuyor. Ölüm olarak çıkacağım ilk görev ise avantajlı başlangıç görevi. Hastamızın yaşam tarzı kötü ve ortalama bir formda. Bu da işleri benim için kolaylaştıracak. Hastanın risk faktörlerini incelediğimde kendisinin zayıf genetiğe sahip olduğunu, kilolu ve düzensiz beslenen işkolik bir insan olduğunu gördüm. Ayrıca çok fazla korunmasız ilişkiye de giriyordu. Bu da diğer insanlardan kapabileceği cinsel yolla bulaşan hastalıkların artması demekti. Ve tabii ki ölüm olduğum için benim işime yarıyordu. Başlangıç olarak hastamı direkt olarak rahatsız etmektense risk faktörleri aracılığıyla hayat kalitesini daha da düşürmeyi hedefliyordum. Bu yüzden onu daha fazla yemek yemeye ittim. Aldığı her kilo ile birlikte dolaşım sistemi daha da etkilenecekti. Onu bu noktadan yaralamak istiyordum. Onu tam olarak istediğim noktaya getirdiğimde ise saldırıya geçme vaktim gelmişti. İlk olarak doktorların ilgisini başka bir yöne çekmek için kendisini astım hastası yaptım. Sonrasında ise dolaşım sistemine acımasız bir şekilde saldırmaya başladım. Hipertansiyon, kan pıhtıları, derin ven trombozumu derken bir anda dolaşım sistemi hızla çökmeye başladı. Hastanın hızla kötüleştiğini fark ettikleri için tedavi çabalarını arttırmışlardı ve ben de farklı sistemlere odaklanmak zorunda kalmıştım. Solunum sistemi bunlardan biriydi. Yaptıkları tüm müdahalelere rağmen dolaşım sisteminin çökmesini engelleyememişlerdi. Bir sistemin çökmesi de diğerlerinin onu takip etmesi demekti. Dolaşım sistemi çöktükten çok kısa bir süre sonra solunum sistemi de çökmüştü. Geriye kalan sistemler hızla kötüleşirken ben de doktorların işini zorlaştırmak için elimden geleni yaptım. Kas sistemine yaptığım saldırılarda bu çabamı destekliyordu. Ali Veli ismindeki hastaya bir akciğer nakli yaparak hayatını kurtarmaya çalışsalar da kas sistemi de çökmüştü Ve çok geçmeden de hayatını kaybetti. Böylelikle ilk görevimi tamamlamış oldum. Ölüm olarak öncelikle hastamın hayatını kötüleştirmiş, sonrasında ise sonlandırmıştım. Fazlasıyla taktiksel bir ilerleme olmuştu. Sonraki görevim ise ölüm yarışıydı. Yapay zeka olan bir başka ölüme karşı savaş verecektim. Hastayı ilk öldüren kazanacaktı. Bu seferki görevin en büyük avantajı hastanelerin çalışmıyor olmasıydı. Yani amacımız gerçek anlamda hastaya mümkün olan en yüksek hasarı en kısa zamanda vermekti. Tıpkı ilk görevde yaptığım gibi hastanın dolaşım sistemine odaklanacaktım. Kalbini tamamen çökerttikten sonra da diğer sistemlere geçiş yapacaktım. yüz kırkıncı günlere yaklaştığımızda dolaşım sistemi çöktükten sonra ben de boşaltım sistemine geçtim ve oradaki bütün hastalıkları açmaya çalışarak mümkün olan en çok hasarı vermeye çalıştım. Yapay zekadan öndeydim. Kendisi henüz bir sistemi çökertememişti ve ben ikinci sistemimi çökertmeye başlamıştım bile. Karşıma çıkan her şeyi açarak hasarı bütün sistemlere yaydım ve çok geçmeden de hastayı ortadan kaldırmayı başardım. Bu görev belki de karşıma çıkan en kolay görevlerden biriydi. Sonraki görev ise biraz farklı olacaktı. Bu seferki hastamız fazlasıyla genç ve sağlıklı. Bu yüzden onun sonunu getirebilmem çok daha zorlu olacak. Sadece sağlıklı olması değil, aynı zamanda birkaç tane risk faktörü tamamıyla kilitlenmiş durumda. Yani hiçbir şekilde açamıyorum. Açabileceğim şeyler ise her gencin yaşadığı problemler. Alerjiler, işkolik olma ve benzeri durumlar. Açabildiğim bütün faktörleri aktifleştirdikten sonra hastalıklar kısmına geldim ve çok ağır bir darbeyle başlamak istedim. İlk olarak kaslarına saldıracaktım. Bunu yapmak için de deri kanseri çok idealdi. Kas sistemi yavaş yavaş kendini yiyip bitirirken ben de puanlarımı topladım ve bir sonraki rahatsızlık olan lupus'a geçtim. Bağışıklık sistemi kendi vücut dokularını ve organlarına saldıracaktı. Bu noktadan sonrası ise çığ gibi ilerleyecekti. Tek bir noktaya odaklanmak saldırımı zayıflatacağı için her şeyi yaymaya çalışıyordum. Amacım doktorların kafasını karıştırarak onları deri kanserinden uzaklaştırmaktı. Kurmuş olduğum bu plan zihnimde canlandırdığımdan çok daha iyi ilerlemişti. Boşaltım sisteminin çökmesiyle birlikte yoğun bakıma kaldırılan kusursuz Faruk, yoğun bakımda yaşadığı talihsiz ve bir o kadar da sorumsuz olaydan dolayı hepatit hastası oldu. Dolaşım sisteminin de çökmesi ve doktorların yapacak bir şey bulamamasından dolayı kaderi kesinleşmişti. iki yüz altmış dördüncü günün gecesinde de çoklu sistem çökmesinden dolayı hayatını kaybetti. Böylelikle morg kısmındaki işlerimizi de halletmiş olduk. Çıkmış olduğumuz bu farklı ve eşsiz tecrübede hayata iki açıdan bakmış olduk. Ölüm ve yaşam. Aralarındaki fark ve her iki tarafında verdiği bitmeyen mücadele. Umarım eğlendiğiniz ve keyif aldığınız bir video olmuştur. Dilediğiniz zaman abone olarak bana destek olabileceğinizi unutmayın. Fikirlerinizi ve düşüncelerinizi yorumlar kısmında benimle paylaşmaktan lütfen çekinmeyin. Birlikte çıkacağımız sonraki maceraya kadar sağlıcakla kalın. Kendinize ve sağlığınıza çok dikkat edin ve hastalıklarınıza erken teşhis koyulabilmesi için hastaneye gitmeyi ihmal etmeyin. Bir kez daha sağlıcakla kalın.